Yarımı kimin?
Türkiye'nin kolonya üretiminde önde gelen illerinden Balıkesir'de kolonya satışları adeta patladı. Yurt genelindeki kolonya ihtiyacının büyük kısmını Balıkesir karşılıyor.
Okuldan e, oğluma dezenfekte istemişler. Onun için geldim buraya. Bir kilo alacağım. Hem evde kullanma amaçlı hem de yanına koyacağım çocuğumun.
Kolonyacılar çarşısındaki dükkanlarda yaklaşık yüz elli çeşit kolonya üretilip satılıyor. Koronavirüs nedeniyle çarşıdaki dükkanlarda büyük yoğunluk yaşanıyor.
Virüsten dolayı tabii satışlar çok arttı arkadaşım. Yani kolonya zor bulunuyor. Şu anda kuyruk var görüyorsunuz. Satışlarımız iyi. İşte virüs olduğu için bayağı bir sıkıntı var. Yani ham madde sıkıntısı çekiyoruz birazcık. Alkol sıkıntısı var. seksen derece limon kolonyası virüse bir iyi geliyor diyorlar. yüzde seksen olduğu için alkol oranı yüksek. İşte zambak falan altmış derece limon daha çok gidiyor.
Günlük ortalama iki buçuk ton satışın yapıldığı dükkanlardaki işletmeciler vatandaşlara seksen derece kolonya almalarını öneriyor.
Bir yarım ton falan gitti şu saate kadar. Yarım ton falan satıldı. Yani fabrikaya da bilmiyorum. Orada da bir iki ton falan gitmiştir bugün. Ya bugün iki buçuk ton falan rahat gitmiştir. Özellikle limon kolonyası.
Kolonyacılar vatandaşlara kolonya yetiştirmekte zorlanıyor ama şikayetçi değiller.
Ee, bir hafta yakın bir sekiz dokuz tona yakın limon kolonyası satıldı. Bu biraz daha devam ederse zaten alkol sıkıntısı şu anda Türkiye'de var. Yurt dışından çekmeye çalışıyoruz, çekemiyoruz. İşte bazen müşterilerle sıkıntı oluyor. üç dört gündür abi hiç uyku uyumadık. Yetişemedik. Yani de şikayetçi değiliz ya. Keşke her gün böyle olsa işler.
Her çeşit kolonyanın üretildiği Balıkesir'de en çok satılan ürün yüksek oranda alkol içeren limon kolonyası.
Abi sen yabancı değilsin, yarın gelecek.